Konteyner, konteyner.
İçeride
Konteynere vurdum.
İçeride kal. İçeride kal.
Şura.
Enemy located.
Sana mı geliyor?
Airdrops have been deployed all around the map.
Geliyorum yanına.
Search for items.
Ananı ulan tam geldim. Bomba sırlı.
I'm reloading.
Ya hay zıkkımın kökü ya aman.
Sınırı çekmiş biri.
Şurada gördüm önümde.
Enemy there. Dragonfly 3.
Oha.
Let's take this up a notch.
Tamam yıktım bir. Ya yapma.
Bak dibimde. Ben konteyner diye bekledim de benim üstümde.
The elevator in Eco Dam is negative. Find another way out.
Hepimiz
Aa gördüm lan.
Bayağı vurdum.
Şurada.
This way.
Keep quiet.
I'm reloading. Who's next?
Nasıl ki? Falcon mu?
Tamam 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 tamam.
Ya scope şey oldu. Neyse abi ben alsana.
The pain means you're still alive.
Çok iyi oldu var ya, mükemmel oldu.
Scope çok yakın ya.
Sen içeride misin Zekeriya?
Duvar kırıcıyı bunlar açmadı abi bu arada, dikkat et.
İçerideyim içeride. Açma geliyor.
Kendimi sarıyorum.
You lucky ducky. Be careful next time.
Direkt toparlanın abi, direkt toparlanın.
Karşı binadan ses aldınız mı?
Yok hacı ben ses almadım ama.
Geldiler mi? Kapının dibine gidelim.
Bayağı iyi.
Aşağıda.
Time to get up.
Şuraya geçeyim mi burada? O karı sıkıyor bu arada, haberiniz olsun.
Kanka galiba.
Karşı.
Ha tamam, kapının yanında pusuyor bunlar.
Şurada.
Enemy here.
Nerede?
Türk lan bunlar, biliyorum ben bunları.
İki var kanka.
Tamam kanka, 2 var orada.
Sen şuraya bakabilecek misin kanka bak.
3 var orada, 3 var.
Aynen şu an 3 oldu.
Ha. Bomba var mı şimdi?
Current's low.
Şurada düştü.
Trust me, I won't hesitate.
Evet.
Vurdum bayağı vurdum.
Camdan bakıyorum kanka.
Benim kaskımı kırdı.
Tamam. Aa, adam.
Burada, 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 burada. Nasıl sinikledi lan bu?
Nerede?
Merdiven. Kasayı açtı adam, kasasını açtı. Aynen bak kapıyı da kapatmış oldu.
Trap yedim.
Tamam bakıyorum.
Tuvalete taşıyor kanka.
Kanka cover cover cover.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Back on your feet.
Tamam. Wipe oldu.
Tamam sen cover al, ben kaldırayım.
Wipe, wipe.
Wipe oldu.
Olsun yine gelen neden olur.
Hadi sağına dikkat et.
Karşıdan takım geldi. Wallbreaker'dan.
Where are you?
Yedi bir tane.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Watch out for ambushes. Enemy located.
Çok iyisin. Geri gel.
Eline sağlık.
Nerede?
Find it. All units, airdrops have been deployed all around the map.
Kanka heal lan heal lan.
Proceed to search for items needed for the operation.
Diğer adamı kaldırmış, iki kişiler şu an.
Watching.
Düştü bir daha.
Kırık olan kaldı. Kırık olan kaldı sadece. Benim ilk vurduğum.
Hayır o kendini kaldırabilir.
Bak bu.
Yok.
Benim vurduğum bu. Kırık olan.
Bak.
Tırın yanından geliyor. Tırın yanından.
Bir dakika, bir dakika.
Trust me, I.
Aa arka geldi.
Burada.
Arkadan başka biri geldi.
Kanka ikinci takım geldi. İkinci takım geldi. Burada karşı.
İşte.
Ya.
Gel gel gel.
Gelmiş. Gelmiş içeride adam.
Ya bunlar nereden çıktı ya? Biri geliyor.
Come this way.
Bot mu geliyor lan?
Adam var aynen. Kutunun arkasında.
Drop'a mı geliyor? Gördüm.
Where are you?
Tekmiş.
Bu hepsi elendi diyor.
Vay enayi. Hepsi elendi mi dedi?
Aynen.
300'lerde 350 idi en son.
O tarafa doğru bir daha ok atayım mı?
Varsa salla ya şeye doğru.
Şunu almak isteyen varsa.
Watch out for ambushes.
Al al sen. Orada içeride bir ses var ama.
Target located.
Ha, adam gördü.
Nerede?
Aynen şeyde balkonda.
Ne yapacağım? Tamire gel.
Watching.
Böyle alayım.
Ha, bombamı yedi.
Ben şu alttan içeriye doğru oynayacağım.
Abi bir dakika oynama ya.
Botmuş ya, adam zannetmiş.
Geldi.
Where are you?
Aldım bir.
Beni alsana abi sen.
Trust me, I won't miss a beat.
Hadi orada biri var galiba.
Better check the surroundings first. No more hiding.
Oha ebesinin nikahı. Hadi lan oradan.
İzliyor abi.
Google yok. Burada.
Yiyor mu? Nerede lan?
Up up. Burada burada.
Where are you?
Wipe mı?
Vay vay.
Oo abi şanslısın ha.
Vallahi sen bizimkini tutsana hacı.
Bizimkini tutma.
Hacı ben daha fazla olamıyorum ya. Çanta çok küçük. Hadi gidelim.
Bende bir roket yakıtı var. Üh.